Şanlıurfasembol.com taraftar değiliz, haberciyiz.
Yan yana getir işte âlâ-i illiyin derecesine. İhmal eden kişi de ona da vasıf yap. Harfin yan yana getirmekle bir terazi de lazım. Acaba ne kadar? 9 rakam işletiyor. O 9 rakamla da kainatı ölçüyoruz, kendimizi ölçüyoruz, öldürüyoruz. Ya sokak benim değil, evin içi. Bak, kainatın o kadar hesabı var. Maşallah Arapça bildim. Arapça bildim.
Arapça mı? Arapça mı?
Bu söylenmez.
Tamam.
Kalbimde kalır.
Tamam.
Yeah. Today, why you are here and how you find Urfa?
Here I am today with my friends. This is Professor Ibrahim Özdemir, Rector of the University Hasan Kalyoncu from Gaziantep. And we are sitting here with the mayor of Urfa and a lot of friends, and I feel very well. We have seen Göbekli Tepe, very interesting, very new, changing history in our parts. So I see a lot of happy people, a lot of children, and happy Children's Day. This is their bayram. What else?
Yeah, nowadays there's a freedom time of Turkey.
There's a new process.
There's a new process. The PKK is leaving their guns, and now it's.
I'm so happy about that. And thanks God you have great leadership with vision. And I hope that it will be good for everybody here in these parts. It will grow economically, it will grow culturally. And I'm sure, inshallah, I will come again here.
And the last, what do you think about the war in Syria and Middle East?
Well, yes, I understand the question. What I think, it's a great tragedy for people, of course. I'm not talking about politics, but I'm so glad that the Turkish people and the Turkish government are doing whatever they can to take care as brothers and guests, as they say, guests, not refugees, so that they make these people feel a little bit happy. And this is a very good humanitarian work, and this is also a humane work for which I'm sure the Turkish people will feel a lot of benefits and blessings.
Thanks.
Thank you.
Evet. Biz BOSNA-HERSEK eski Cumhurbaşkanı Profesör Doktor Haris Silajdžić'i misafir öğretim üyesi olarak davet ettik. Üniversitemizde bir hafta boyunca ders veriyor. Gaziantep'te çeşitli kesimlerle görüştü, çeşitli incelemeler yaptı. Bu çerçevede kendisini bugün Peygamberler şehri olan Urfa'ya getirdik. Kendisi Göbekli Tepe'yi çok iyi biliyor. Onunla ilgili her şeyi okumuş. Urfa'yı çok duymuş. Ama Urfa'dan çok etkilendi. Özellikle Urfa'yı biz gezerken Türkiye'nin her yerinden buraya gelen insanlar gördük. Bunun sebebini sorunca dedim ki bu barış sürecinin yansımalarından bir tanesi. Terör korkusu ortadan kalkınca burada Aydınlıları, Manisalılar, İstanbullular, İzmirliler, Denizli'den gelmiş insanlarımızla karşılaştık. İnsanlarımızın seviyesinde hiçbir sorun yok. Urfa hakikaten en kalabalık günlerinden birisini yaşıyor. Biz de Hasan Kalyoncu Üniversitesi olarak sadece Gaziantep'e değil Urfa'ya da hizmet ettiğimizi görüyorsunuz. Urfa'dan çok öğrencimiz var. Hakikaten biz bölgemize bilim temelinde çözümler üretmeye çalışıyoruz. BOSNA-HERSEK Cumhurbaşkanımız, eski Cumhurbaşkanımız tecrübelerini öğrencilerimizle, öğretim üyelerimizle ve halkımızla paylaşıyor. Bu tür misafirleri davet etmeye devam edeceğiz ve bunları Urfa'ya da getirmeye söz veriyoruz.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
Merhaba. İyisin maşallah. Görüşürüz.
Very different from Ottoman Mosque.
Yes.
Ha. Bir de kullanma şeyim yok ya.
İleride niye seni Sağlık Bakanı olarak görmüyorum?
Yok ya, bizden Sağlık Bakanı olmaz.
Mezun oldu bir arkadaşımız yani. Yani nasip bu işler başkan. That's a goodbye to the
Okay. I am very happy.
Thank you, thank you very much.
I am very, very happy.
Thank you.
Nice to meet See you later.
Thank you. Nice to meet Inshallah. When you come to Sarajevo,
If you come again as a guest for me, I will be very happy.
Thank you. Thank you very much. Thank you.
Hocam, hocam, çok Estağfurullah,
Başkanım, çok teşekkür ediyorum misafirperverliğiniz için. Sağ olun. Görüyorsun Hasan Kalyoncu sizin de üniversiteniz yani.
Öyle.
Valla Urfa'nın da üniversitesi.
Gerçekten de öyle. Başkanım görüşürüz. Görüşürüz. Hocam çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ediyorum. Nerede şey? Hocam nerede?
Burada
Ha. Televizyona çıkacak.
BOSNA-HERSEK eski Cumhurbaşkanımız da Gaziantep'ten misafirlerimiz vardı. Kenti gezdirdiniz, neler söyleyeceksiniz?
Urfa'yı özellikle çok beğendi. Çok kalabalık olduğunu gördü ve şunu söyledi. Yani ben emin olun 6000 yıl falan olarak biliyordum Mısır piramitlerini. 4000 yıl dedi. Şanlıurfa Göbekli Tepe Mısır piramitlerinden 3 kez daha yaşlı. Yani hakikaten 12.000 olunca 3 kere 4 12 ve ben 6 olarak biliyordum ve kendisi 4000 yıl dedi. Ve Urfa'nın ilerideki 5 yılını 10 yılını değerlendirdi. Müthiş bir şehir olacağını, turizmin sadece Urfa'da yapılan turizmin Urfa için, bölge için değil, Türkiye için çok önemli bir kazanım olacağını özellikle bilgilendirdi. İnanıyorum hakikaten, zaten ben de geldiğim günden beri turizmin yani en önemli bacasız bir fabrika olduğunu hep Urfalı hemşerilerime söyledim. İnşallah görüyoruz. Bakın bugün 23 Nisan, ben özellikle çocukların bayramını yürekten kutluyorum. Ve her taraf dolu. Yani insanlar sığmıyor. Hafta sonlarında bu gittikçe artıyor. Yani geçen seneden bu sene daha kalabalığız. Otellerde yer yok. Ve inanıyorum inşallah bunlar halkımıza zenginlik olarak yansıyacaktır. Ben Sayın Cumhurbaşkanı'nın gezisinden gerçekten çok mutlu oldum. İnşallah böyle devlet adamları şehrimize gelir, gezer, biz onları gezdiririz, onlara rehberlik ederiz. Bizim için mutluluk olur.
Mardin'e de gelin.
Mardin'e geliyor mu?
İnşallah Mardin'e de gelin.
Peki. Peki arkadaşlar, teşekkür ediyorum. Yapışın.
İhlas Haber Ajansı gördün ya, hepsinde çıkar.